Dostlar, şöyle gün geçtikçe hayalime bir adım daha yaklaştıkça mutlu oluyorum. Tabii ki şöyle tasvirleri göstereyim. Ne yaptık? Işıklı bu şekilde yapmaya başladık. Bu benim ikinci yapmış olduğum yine ışıklı Karagözlerin tasvirlerini gösterebileceğimiz bir alan. Burada Tuzsuz Deli Bekir yapmıştım. Bu Tuzsuz Deli Bekir, bu da Beberuhi ve bu da Çelebi. Çok güzel deri işlemesiydi. 2 milim manda derisi. <laughs> Tabii bu arkadaki ağaç dekorunu da yapmıştım. Bu da Küçük Prens'te oynayacak. Şu alan, tabii böyle göstereyim. Şu alan ta ki sona kadar böyle tasvirlerle dolacak. Gerçekten de bu çok beni mutlu eden bir şey. Van'da bütün Karagöz tasvirlerini görebilecekleri bir mekana kavuşacak Van. Van Kent Tiyatrosu.